Odunpazarı Belediyesi sosyal demokrat bir belediye, halkçı bir belediye, derman belediyeciliği temel ilke edinen bir belediye ve o nedenle de halkımızın ihtiyaçlarını tek tek gideren bir belediye. Buranın hayata geçmesinin fitili iki bin on altı yılında atıldı. iki bin on altı yılında Büyükşehir Belediye Meclisi'nde Adalet ve Kalkınma Partisi meclis üyeleri çoğunluktaydı. Buranın plan tadilatını reddettiler. Uzun bir süre oyaladıktan sonra reddettiler. Biz dava açmak suretiyle haklı olduğumuzu kanıtladık. Ama aradan iki yıl geçti. İki yıl sonra çalışmalarımıza başladık. Burada belediye hizmet alanına döndürmek suretiyle kültür merkezimizin de yapımını gerçekleştirmek istedik. Onu da reddettiler. Ve bir mahkeme kararı daha alarak burayı belediye hizmet alanı olmak suretiyle hem pazar yeri hem de üstüne kültür merkezi yapma hakkını aldık. O arada seçimler oldu. iki bin on dokuz seçimlerinden sonra plan tadilatı, proje derken pandemi krizi ortaya çıktı. O krizi de aştık ama öyle bir ekonomik kriz geldi ki bizim burası için hayal ettiğimiz, ayırdığımız, hesap yaptığımız elli milyon lira şu anda oldu yüz elli milyon lira. Bu gecikmelerin, bu engellemelerin Odunpazarı halkına faturası en az yüz milyon liradır. Kimin eline ne geçti? Biz kararlı ve tutarlı bir belediyeyiz. Söz verdiysek yaparız. Eninde sonunda, eninde sonunda Yenikent'te pazar yeri ve kültür merkezini yapacağız. İnşallah, İnşallah burayı bitirdiğimiz zaman Yenikent, Yıldıztepe, Gültepe, Büyükdere ve Çankaya mahalleleri olmak üzere yaklaşık seksen bin kişiye hitap eden bir merkez haline gelecek. Şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ekonomik krizin olduğu bir ortamda bu kadar büyük bir yatırıma cesaret edebilmek ancak inanç işidir. Ancak kararlılık işidir ve ancak solcuların işidir. Biz, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında yılbaşında başlatıyoruz ve inşallah yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte bitirmeyi taahhüt ediyoruz. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte Türkiye'de pek çok şey değişmiş olacak. Türkiye'de iktidar değişmiş olacak. Ve inşallah ve inşallah açılış törenine Sayın Genel Başkanımız Cumhurbaşkanı olarak gelecek.